Hemen başlattı Fenerbahçe. Ozan şimdi yerden kalktı. Atıf atağı sürüklemeye devam ediyor sağ taraftan. Şener hareketlendi, topu da kontrol etti. Yaptı ortasını, bir kafa ve gol! Top ağlara gidiyor, gol! Robin van Persie! Abdullah Avcı dördüncü hakemin yanında. Başakşehirli oyuncular da öyle ama Mete Kalkavan top durmuştu. Hemen başlattılar oyunu dedi. Bir açıklama yapma uğraşında bir yandan da o. Fenerbahçe hemen başlattı oyunu ve Robin van Persie hata noktaladı. Skoru 2-2 yaptı Fenerbahçe.
Şener Galatasaray derbisinde olduğu gibi yine son derece iyi bir orta yaptı. Ve Van Persie'den iyi bir kafa vuruşu beraberlik golünü getirdi.
İşte burada sağ tarafa doğru açılan top. Şener'in ortası, Robin van Persie'nin kafa vuruşu.
Çok iyi orta. İyi yerde buluşmuş ve gol atmış ama asıl itiraz oyunun yerinden başlamadığı şeklinde galiba. Fenerbahçe'nin biraz ileriden başlattığı şeklinde galiba.
Ona da bakalım, arkadaşlardan rica edelim. Zaten karşılaşmanın sonrasında da bakarız ama.
Evet.